insanı yaşatan ümitler gibi Güneşi getiren saatler gibi İnsanı yaşatan ümitler gibi Güneşi getiren saatler gibi Gerçeğe dönüşen vaatler gibi Geliver yanıma güldür yüzü Gerçeğe dönüşen vaatler gibi Geliver yanıma güldür yüzü Olmaz hiç kederin olmaz hiç tasan şaşırır kalırdın aşkı tanısan olmaz hiç kederin olmaz hiç tasan şaşırır kalırdın aşkı tanısan beklemez gelirdim yerinde olsa Geliver yanıma güldür yüzümü Beklemez gelirdim yerinde olsam Geliver yanıma güldür yüzümü Bahane arama yol uzun diye Reddetme aşkımı son sözüm diye bahane arama yol uzun diye reddetme aşkımı son sözüm diye böyle çok sevene bu nazın diye geliver yanıma Böyle çok sevene buna